Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. <laughs>
Kendini tanıtır mısın bize güzel kız?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Ben geldim. Ben Muhammed abinin kuzeniyim. Bana ne? <laughs> Neden? Biz akrabayız Muhammed abigille. <laughs>
Ne? Bravo! Bravo! Adın ne?
Benim adım Yusra.
Ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun sen?
Ben yurt dışında Almanya'da yaşıyorum.
Çikolata getirdin mi bize Almanya'dan?
Yok, bu sefer.
Niye getirmiyorsun çikolata? Git çık atın.
Ya ama sen öbürlerini sevmemiştin.
At.
Bir daha bana çikolata getirmeyin demiştin.
Belki siz onlardan örnek alırsınız, daha iyisini getirirsiniz diye dedim.
Demişti. Bugün Muhammed abi bize sorular soracak. Kardeşlerim arkada. Hepsi dana gibi <laughs> oturuyorlar, bana bakıyorlar. Sorular soracağız işte. Bir de fight yapacağız.
O zaman sorulara hazır mısın? Sorulara ciddi cevaplar vereceksin. Hazır mısın?
Evet hazırım. Ama mama sorular sorma lütfen.
Tamam. O bugünkü yeni konuğumuz Hümeyra.
Evet.
Wow. Biraz bize kendinden bahsedecek şimdi, kim olduğundan falan.
Alkışla alkışla.
Hümeyra, söz sende.
Merhaba. <laughs>
Merhaba merhaba kardeş.
Merhaba bros. <laughs> Benim adım
Evet, Hümeyra kimdir? Ne yapar, bize biraz bahsetsene.
Almanya'dan geliyoruz.
Rap mi yapacağım bize?
Yani Münih tarafından geliyorum.
Evet arkadaşlar, Orta Doğu ve Balkanların en büyük Bilal'i geldi. Bilal bizimle. Bilal.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayır. Bilal bize kendinden bahseder misin? Bilal kimdir?
Bilal Fehmi Küçük. <laughs>
<laughs> Bilal Fehmi Küçükkaya ne yapar? Okula gidiyor mu?
Gitmiyorum ben anaokuldayım ama izinden bitince okula başlayacağım birinci sınıfa.
Abi çok kötü ya. Ne güzel anaokuluna gidiyordun. Şimdi de okula mı gideceksin? Okulu seviyor mu?
Sevmiyorum.
Ama orada güzel kızlar var.
Hiç de bile.
Niye lan? Güzel kızlar yok mu?
Hepsi iğrenç.
Ve şimdi Orta Doğu ve Balkanların Muhammed'i bizimle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ding, ding.
Muhammed Seyit Küçükkaya.
Ve Muhammed kim? Bize kendinden bahset. Muhammed ne yapıyor?
Adım Muhammet Küçükkaya Seyit. Muhammed Seyit Küçükkaya.
Muhammed Yiğit Küçükkaya, sen nerede yaşıyorsun? Ne yapıyorsun?
Almanya'da yaşıyorum. Ben her yeri gezmek istiyorum.
Peki nereleri gezmek istiyorsun? Aklında var mı?
Bulgaristan,
Bulgaristan mı? Bulgaristan'a kötü diyorlar ya.
Albanya, Türkiye.
Türkiye'yi geziyorsun ya zaten o. Seyit, bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Seyit, 17 yaşındayım. Liseye gidiyorum. Stajım var.
Benim adım Cafer.
<laughs>
Sevgi anlaşmak demekmiş. İlk sorumuz Yusra'ya geliyor. Geliyor. En çok neye gülersin?
En çok neye gülerim? En çok aileme <laughs> gülerim.
Nasıl yani ailene gülersin?
Çünkü çok komikler.
Ailen senin palyonço mu? Niye ailene gülüyorsun?
<laughs> Evet, paylaşımlar tam benim gibi.
Hazır mısın Hümeyra? Terleten sorular.
Değilim ama bir şey olmaz. Hayır, düzgün soru yap lütfen, kolay.
Tamam.
<laughs> Lütfen.
<laughs> Pislik yapıyordun değil mi? Kızınca ne yaparsın?
Herkes bir şamar koyar.
Peki karşı şamar koyduğun kişi güçlü çıkarsa, sana şamar koyarsa?
Yine koyarım ve ezerim geçerim.
Sana şimdi zor bir tane soru soracağım. Hazır mısın? Hazır mısın?
<laughs>
Heyecanlanma. <laughs> Artık kullanmadığın oyuncaklarını kime verirsin?
Arkadaşıma.
Hangi arkadaşına?
Hayda.
Hayda mı?
Hı.
O sana veriyor mu oyuncak?
Evet.
Peki en önemli soru. Hangi takımlısın?
Sivas Spor.
Beşiktaş diyor oğlum. Beşiktaş lan.
Sivas Spor.
Ben şey diyebilir miyim?
Beşiktaş. Ne? Bir daha gelme Sivas'a.
Galatasaray. La la la.
Bir daha gelmesen Sivas.
Abi ben de takım sormadık. Ben Sivaslıyım ve Beşiktaşlı. Ben Sivas Sporluyum.
Bilal de Sivassporluymuş. Bravo. Bravo Bilal. İşte bu.
Çünkü orada Max Gradel var. Çünkü Max Gradel adam adam. Hayır dur bir. Sivas Spor'da onun stadyumuna gitmek istiyorum Muhammed abimle.
Değil mi ya?
Ya sen daha mı gidelim? Tamam, bir daha stadyuma gideceğiz.
Evet.
Şimdi sana şans getiren bir eşyan var mı?
Var.
Ne?
Bileklik.
3 tane dilek hakkın var. Ne dilersin?
Birinci dilek hakkım bütün dileklerimin kabul olması. 3 dilek hakkım olsa ne isterim? Birinci dilek hakkımda tabii ki dünyayı iyilik, güzellik, sevgi, kardeşlik yönetsin. İkinci dilek hakkımda küsler barışsın, hastalar iyileşsin. Üçüncü dilek hakkım dünyanın imparatoru, kralı, padişahı, sonsuz kudretli lideri ben olayım. Annem baban sana sarılınca nasıl hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum. Bu aşk böyle karnımda çiçekler, kelebekler açıyor, böyle mutlu oluyorum.
En sevdiğin resmi çiz desem ne yaparsın?
Mor bir kelebek, bir de aileme.
Parkta oynayan çocukların yanına gitmek istediğinde ne yaparsın?
Onunla beraber oynarım.
Bugün seni mutlu eden ne oldu?
Silah atmak AVM'de.
AVM'de oyuncak silah atmak. Vay helal.
Ne?
En çok neye gülersin?
Hiçbir şey.
Bir tane kırmızı şey söyle.
Bir kan, ikinci kırmızı şey ruj diyebilirim. Evet, ruj. Üçüncü kırmızı şey, üçüncü gördüğüm kırmızı şey kopya. Sevmediğin bir kural söyle.
Akşamlar yalnız gezemediğim bir kural. Yani böyle evet, çünkü böyle çok rahat oluyor ama onu yapamam yani.
Akşamları yalnız dışarı çıkamamak mı? En sevdiğin tatili hatırlıyor musun? Neler yaptın? Nasıl hissettin?
En sevdiğim tatil İtalya'daydı ve neler hissettim. Yani neler yaptım işte yüzdüm. En çok yüzdüm. Gezdik akşamlar. İşte ve ne hissettim?
İkidir aynı şeyi yapıyor.
Mutluydum. Kalbimde kelebekler uçuyordu. Şaka şaka.
Niye aşık mı oldun orada? Kalbimde kelebekler niye uçuyor?
Mutluydum çünkü orada kendimi boş hissettim. Böyle okul yoktu, hiçbir şey yoktu.
Peki kurbağa nasıl ses çıkar?
Bilmem.
Bırak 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 ediyor. Hangi sesleri seviyorsun? Hangi sesler seni rahatsız ediyor?
Hangi sesleri? Sesleri hangi? Güzel sesleri.
Seviyor. Hangisi mesela? Kuş sesini seversin, su sesi mi, osuruk sesi mi? Hangisi?
<laughs> Anneme ama demek ama.
Ana sesini mi seviyorsun?
Hı.
Kızınca bağırmak yerine ne yapabiliriz?
Müzik dinlemek.
Bugün seni mutlu eden ne oldu?
Bugün beni mutlu eden şey hala nefes alabiliyor olmam oldu. Yani bu kadar loser bir yaşam. Öğrenmek istediğim bir şey söyle.
Bravo.
Öğrenmek istediğim, ben kaykay öğrenmek istiyorum. Kaykay Kızı tanıyor musunuz? O bir film izleyin, çok güzel.
Sen kaykay süremeyeceksin. <laughs> Pislik yapılsam olur. Mutlu olduğunu nasıl anlarsın?
Yüzüm kendiliğinden gülmeye başlar ve kalbimde kelebekler uçar.
Peki böyle milleti cırmıklamaktan mutlu olduğunu gösterir mi? Cırmıklıyor ya sen. Sen bir aşçı olsaydın bugün bize ne yemek yapardın?
Pizza.
Pizza mı yapardın?
Pizza.
Pizza sevmiyorum. Sen pizza seviyor musun?
Ben seviyorum.
Sen seviyor musun?
Bayılırım. Evet, seviyorum.
Ben sevmiyorum. Başka bir yemek yap. Başka yap. Ne yaparsın?
Kuru fasulye.
Kuru fasulye mi? Bir arkadaşın sana oyuncağını oynamak için vermezse ne yaparsın?
Ona bir tekme atarım, iki gün kalkmaz.
Sonra da oyuncağını alır mısın? Adamsın çak. En sevdiğin resmi yap desem ne çizersin?
Futbol resmi çizerim herhalde.
Üzülünce ne yaparsın?
Üzülünce nargile içerim. Nargile içmek genelde kaygılı ve üzgün olduğum havalarda, bir de böyle hava kapalıysa hafif yağmur yağıyor, bu havalarda severim. Üzgün olduğum zaman tek başıma nargile içmeyi çok severim. Büyüyünce neler yapmak istiyorsun?
Dünya turu yapmak istiyorum. Bütün dünyayı görmek istiyorum.
Peki nereden başlamak istiyorsun?
Tabii yaşadığım yerden, Almanya'da galiba olacak.
Bulgaristan.
Almanya'da mı dünya? Almanya'dan nereye doğru yapıyorsun?
Almanya'dan nereye doğru? Almanya'dan İtalya'na doğru başlayacak inşallah.
Peki Hindistan'ı göreceğim mi?
Evet.
Hindistan'dakiler ama Peki Hindistan'dakiler böyle böcek yiyor ya, sen de böcek yiyecek mi?
Zaten yok, onu yemeyeceğim de belki Hindistanlar, ben de Hindi zannederler beni de eğer şurama nokta koyarsam.
Peki onlar
<laughs>
Bulgaristan'a gittin mi?
Bulgaristan'a gittin mi? Muhammed Bey'den sonra
Gittim tabii, geçtik. Biz Almanya'dan Türkiye'ye gelince
Hayır, Bulgaristan'a gideceğim mi?
Bulgaristan'a gidecek mi gezerken?
yok.
Bize soru sorabilirsin.
Zaten gördüm.
Ben giderim.
Cesur olduğunu nasıl anlarsın?
Muhammed'i döverken, Yusra'yı döverken, Bilal'i döverken.
Muhammed döver.
Arkadaşım hep böyle değişik değişik yerlerden geçiyor ya da köyde köpek vardı. Dün boş bırakmışlardı köpeği. O da ben de ısıracak sandım. Aşağı indiğimde kendimi cesur hissettim çünkü ısırmadı.
Şimdi yapmadığın ama büyüyünce yapacağın bir şey söyle.
Gidip motor kullanırım.
Aa! Peki kızınca tüküren hayvanın adını biliyor musun?
Lama.
Mutlu olduğunu nasıl anlarsın?
Bilmiyorum.
Ben üzgün olduğumda nasıl hissediyorsun?
Sen üzgün olduğumda bundan çok zevk alırım. Çünkü seni sinir etmek en büyük hobilerimden arasında. İyilik, adilik, haydutluk yaparak seni sinir etmeye bayılırım. Şimdi en iyi arkadaşın kim?
Çok var.
Ben.
Çok var.
Ben!
<laughs>
Oğlum ben değil miyim?
En iyi arkadaşım çok var valla.
Ben?
En iyi arkadaşım işte köydeki Zehra.
Tam söyleme. En iyi arkadaşın söyleme.
Zehra. Ay, Türkçe konuşamıyor ki, anlamaz bile.
Üzülün. Sen Almanca altyazı koymam mı? O zaman görürsün.
Yemin et.
Vallahi koyuyorum. <laughs> Ağlarsın.
Hayır hayır.
Bütün altyazılar var.
Sizi de seviyorum vallahi. Çok var çok.
<laughs> Alman arkadaşlarımdan nefret ederim Bay Yusra. <laughs> Seni ağlatan bir şey söyle.
Hayır. Nein. Das stimmt.
En son ne zaman ağladın? Tamam.
Yusra beni cırarken abi ağlatan böyle bizim bütün aileden kim olsa ölürse. Mesela yo, şaka şaka, evet.
Ben ölürsem mesela ağlar mısın? 3 tane dilek hakkım var. Ne dilersin?
Okulda başarılı olmak, büyüyünce parfüm almak, büyüyünce saçımı kestirmek.
Tanımadığın birisi sana şeker çikolata verirse ne yaparsın?
Yemem. Yemem. Yani başkalarının çikolatasını yemem.
Ben de yemem çünkü
Haram. Belki haramdır.
Sevgi nedir?
Hiçbir şey. Sahte.
Sabah kalktığında ilk yapmak istediğin şey nedir?
Hani bu Instagram'daki videolarda görüyoruz ya, odasından çıkıyor direkt olarak böyle havuza atlıyor, sonra da böyle bir tane infinity pool var ya, sonsuzluk havuzu gibi, oradan manzara izliyor. İşte onu yapmak <laughs> istiyor ama yapamadım. Üzülünce nasıl görünüyorsun?
Ne işte?
Üzül.
Üzülünce.
Üzül. İğrenç. İğrenç değil mi?
İğrenç.
Buradan dünyaya bir mesaj vermek istiyorsan.
Dünya beni fenomen et.
Peki anlamını bilmediğin bir kelime söyle.
El halakal el ah.
Bu ben de bilmiyorum, o ne lan, manyak mısın? Bu ne oğlum lan?
Abla buradan sana sesleniyorum. Bilmiyorum vallahi Google'da söyle. El halakal el ah.
Üzülünce ne yaparsın?
Ağlarım.
En sevdiğin yemeği kim güzel yapar?
Annem.
Kardeşinle anlaşamadığında ne yaparsın?
Döverim.
Döversin.
Evet.
Anlamını bilmediğin bir kelime söyle.
Yok herhalde ya.
Şimdi yapamadığın ama büyüyünce yapmak istediğin bir şey söyle.
Motor sürebilmek herhalde.
Üzülünce ne yaparsın?
Müzik dinlerim.
Bugün seni mutlu eden ne oldu?
Hiçbir şey.
En son ne öğrendin?
Bugün Nivo'yu öğrendim.
En çok kiminle oynamayı seviyorsun?
Futbol takımımla.
Dün veya bugün gördüğün komik bir olay anlat.
Yok herhalde.
Nasıl bir hayat?
En sevdiğin yemeği kim güzel yapar?
En sevdiğim yemeği lokantalar güzel yapar. Çünkü annem yemek yaptığı zaman çok fazla yapıyor ve o yüzden şişmanım. O yüzden <laughs> annem.
Sevgi nedir biliyor musun?
Sevgi hoşlanmak değildir. Neydi? Sevgi bir şey değildir. Sebepsizce sevilir. Bazen. <laughs> Ailecek yapmak istediğim bir şey söyle.
Dünyayı dolaşmak herhalde.
Hayal kırıklığı nedir biliyor musun?
Umduğun şeyi bulmamak.
Seni endişelendiren bir şey söyle.
Hiçbir şey yok herhalde. Ayağımın kırılması maçtayken.
Arkadaş olmak istediğinde ne yaparsın?
Arkadaş olmak istediğimde genellikle insanlarla gider konuşur, merhaba der, tanışırım. Sonra onlara salak turnusolu var bir tane, ondan damlatırım. Eğer salak çıkmazlarsa arkadaş olurum. Salak çıkarlarsa daha çok arkadaş olurum. Çünkü salakların arkadaşı daha keyifli oluyor.
Tanımadığın birisi sana şeker çikolata verse ne yaparsın?
Tanımadığım biri bana şeker çikolata verirse onları hemen alır yerim. Çünkü ayıp olmasın diye kalbi kırılabilir onun şekerin çikolatasını yemezsem. Eğer şekerin çikolatanın içerisinde kötü maddeleri varsa da o an onun kafasını yaşarım. Harika.
Bir arkadaşın sana oyuncağını oynamak için vermezse ne yaparsın?
Eğer arkadaşım bana oyuncağını oynamak için vermezse onun arkadaşlığımı bitiririm. İlişkimi keserim. Böyle arkadaşlık olmaz. Oyuncakları birlikte kullanacağız köpek!
Kızınca tüküren hayvanın adını biliyor musun?
Biliyorum Seyit.
Bu videoyu izlediğiniz için çok Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basın ve abone olun. Ve valla
Abone olun. Sağ olsun baktığınız diye. Görüşürüz.
hadi görüşürüz. Haneseyo. Bye bye.